Bugün yine piyasada maalesef alışkın olduğumuz kırmızı ekranı görüyoruz ve ben de bugün bir video çekip hem biraz içinizi ferahlatmak istiyorum hem biraz olumlu konuşmak istiyorum çünkü olumlu belirtiler var. Hem de 2 gün önce paylaştığım altcoin sepetimizdeki coinlerden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü hepsinden güzel bir kar elde ettik ama sonra şu an tekrar hepsi düşüşte. Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Öyleyse intromuzu izleyelim ve hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Herkese selamlar. Tahir Elkoca ben, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere 2 gün önce bir altcoin sepeti videosu paylaşmıştım. Zaten son zamanlarda bayağı bir sepet videosu yaptım. Çünkü sepet videoları çok ilgi görüyor. Bu ilgi beni de mutlu etse de sürekli bir şekilde bu videoları çekmek çok mantıksız arkadaşlar. Yani çünkü burada mesela 2 gün önce paylaştım. Burada bir gün diyor ama dün değil önceki gün paylaşmıştım. Bu videoda paylaştığım coinler özellikle BLZ mesela %25 yükseldi. Diğer 5 coin'in de tamamı %10'a yakın yükselişler gösterdiler. Hepsinden kar ettik. Kar satışlarımızı da yaptık. Ancak şu an hepsi tekrar düşüşte. Şimdi ben tekrar bir video çekip aynı coinlerden bahsetsem evet tekrar izlenir biliyorum ama buna hiç gerek yok. Ne sizin zamanınızı çalmak istiyorum ne de gereksiz video paylaşmak istiyorum. Bu videoda tekrar bunlardan bahsedeceğim ama bir sepet videosu çekmeye gerek yok. Eğer sepet videosu bekliyorsanız bu videoda bahsettiğim coinler şu an hala aynı seviyedeler. Hatta paylaştığım zamanki seviyelerin altındalar. Bu videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi genel bir piyasa değerlendirmesi yapmak istiyorum. Ama eğer hala kanala abone değilseniz ve Telegram kanalımızdan bizi takip etmiyorsanız kesinlikle katılmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi Coin 360'a baktığımız zaman Bitcoin'deki düşüşü görüyorsunuz. 50K seviyelerine geldiğinde acaba tutunur mu ve tekrar güzel seviyelere çıkar mıyız diye bir heveslenmiştik. Ama maalesef ki tekrar %8'lik bir düşüş gösterdi. Diğer altcoin'lerde Bitcoin'in ani düşüşünde biliyorsunuz çok ciddi değer kaybediyorlar. Ancak burada görebileceğiniz üzere Ethereum Bitcoin'e göre daha az değer kaybetmiş. Bunun da sebebinin Bitcoin dominansı olduğunu birazdan grafik üzerinde açıklayacağım zaten. Burada stabil kripto paralar dışında bütün kripto paralar düşmüş durumda. ADA hariç ki Cardano'nun son zamanlarda yükselişi gerçekten çok güzel. ADA'dan da kar edebilen arkadaşlarımızı tebrik ederim. Ama diğer tüm kripto paralarda, altcoin'lerde Bitcoin'in düşüşüne bağlı olarak çok ciddi düşüşler görüyorum. Şimdi hepsinden tek tek bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bitcoin'in grafiğine baktığım zaman şunları bir kapatalım. Ya Bitcoin gerçekten dün şöyle tekrar bir 50.000 seviyelerin üzerinde kalmıştı. Güzel bir yükseliş olmuştu. Hani tekrar aynı seviyeleri test edip daha yukarılara çıkar mı diye bir heveslenmiştik. Ama sonra maalesef ki tekrar ciddi bir düşüş gösterdi. Önceki videolarımda da söylediğim gibi 44-46 bin seviyeleri bizim için çok önemli. Bu seviyelerin altına düşmemesini hem umuyoruz hem de düşeceğini sanmıyorum ben açıkçası. Ama biliyorsunuz ki bu piyasada hiçbir şeyin garantisi yok. Hiçbir şey kesin değil. En çok güvendiğiniz destek bile, hani bu majör destek dediğiniz çizdiğiniz bölge bile sert bir şekilde kırılıp aşağı yönlü düşüş görebiliyorsunuz. Ama en azından beklenti olarak Bitcoin'in 44-46 bin dolar seviyeleri arasında seyredeceğini ve ciddi bir düşüş daha görmeyeceğimizi Hem bekliyorum hem de umuyorum arkadaşlar. Ama benim daha çok isteyeceğim şey Bitcoin'in ne düşmesi ne de yükselmesi. Şu seviyelerde biraz yatay seyretmesi. En azından şöyle 3-4 tane 4 saatlik mumu şu seviyelerde kapatması dominans için ve altcoin'lerin güzel yükselebilmesi için, en azından toparlayabilmesi için iyi olur arkadaşlar. O yüzden beklentim Bitcoin'in biraz yatay seyretmesi. Dominans grafiğine baktığımız zaman %62 seviyelerinde önemli bir çizgimiz vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz her videomda değiniyorum. Dominansın bu bölgede olması bizim için, altcoin yatırımlarımız için çok olumlu bir haber. Buradan böyle yavaş yavaş düşe düşe %60 seviyelerine kadar gelmesi altcoin'lerimizi zaten coşturacak. Ek olarak yani ayı piyasası çok konuşuluyor. Acaba oldu mu? Hani acaba bitti mi? Yani yükselişler bitti mi diye çok soru geliyor. Bunu merak etmekte çok haklısınız. Çünkü çok ciddi düşüşler görüyoruz. Ama ben hala beklentim var arkadaşlar. Hala olumlu konuşmak istiyorum ve olumlu belirtiler de var zaten. Çünkü Bitcoin en tepeye çıktıktan sonra bile, yani 60 bin dolara yaklaştıktan sonra düşecek olsa bile altcoin'ler hala tam olarak zirvelerini yaşamış durumda değiller. Ethereum'dan hala 2500-3000 dolar görmediğimiz sürece ben artık boğa sezonu bitmiştir, artık kripto paralarda düşüş sezonu hakim olacak demek istemiyorum. Yani diyeceğimi sanmıyorum. O yüzden ben hala altcoin'lerden çok ümitliyim arkadaşlar. Yani Bitcoin'de ciddi düşüşler görsek de, daha fazla düşsek de ben bu dominansın en azından %55'lerin altına düşmesini ve altcoin'lerin çok ciddi değerlenmesini bekliyorum. Orta vadede diyeyim, yani en azından bir iki ay sonrasında altcoin'lerde çok güzel değerlenmeler olacak diye ümit ediyorum. Eğer altcoin yatırımlarınız varsa ve yani şu an zarar durumundaysanız biraz sabretmenizi öneriyorum. Yani satış yapacaksanız bile panik satışı yapmadan biraz sabrederek yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani çünkü bir altcoin alırsınız, aldığınız fiyattan çok aşağı düşer, belki en dibe kadar düşer. Orada panik satışı yapmak yerine biraz bekleseniz tekrar yükselecektir. Yani bundan emin olabilirsiniz. Belki tekrar aldığınız seviyeye çıkmaz ama en azından orada panik satışıyla yapacağınız yerden daha iyi bir yere çıkacağından emin olabilirsiniz. Panikle yapılan hiçbir işlem size kar ettirmez arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Ek olarak dominans biliyorsunuz bize güzel bir veri sunsa da net bir yorum yapmamıza imkan sağlamıyor. Bunun için bir de Ethereum Bitcoin grafiğini ek grafik olarak kullanıyorum arkadaşlar. Ethereum'un Bitcoin'e karşı değer kazanması veya kaybetmesi diğer altcoin'lerin de değerlenip değer kaybetmesi konusunda bize bir fikir sağlıyor. Normalde Bitcoin sert düştüğü zaman Ethereum'dan ve diğer altcoin'lerden para Bitcoin'e doğru aktığı için Bitcoin düşüyor. Diğer altcoin'ler Bitcoin'den daha fazla düşüyor. Ama Coin 360'ta da gösterdiğim gibi Ethereum'un düşüşü şimdilik Bitcoin'den daha az bir düşüş, yani daha az düşmüş. O yüzden Ethereum Bitcoin'e karşı değer kazanmış. Yani şurada destek ve direnç arasında yaklaşık bir 3-4 gündür gidip geldiğini görüyoruz Ethereum Bitcoin grafiğinde. Bitcoin biraz durulsa, biraz sakinleşse, ne düşüş ne çıkış konusunda ani hareketler yapmasa Ethereum'un ben buradan yükselip şuradaki direnci de kırıp güzel seviyelere çıkacağını düşünüyorum. Ethereum dolar paritesine baktığımız zaman da bu grafikte de 1430 dolar seviyelerinde güzel sağlam çalışan bir desteğimiz var.
1600 dolar seviyelerinde de bir direnç bölgemiz var. Bu destek bölgesini kıracağını sanmıyorum arkadaşlar. Yani tabii ki hiçbir destek tam olarak güvenilir değildir. En sağlam dediğiniz destek bile kırılıp aşağılara çok ciddi düşüşler gelebilir. Ama en azından şimdilik Bitcoin'de de çok ciddi hareketler olmazsa Ethereum'un bu 1430 dolar seviyelerinde kalacağını ben düşünüyorum. Ve tekrardan Bitcoin'e bağlı olarak da eğer çok ciddi sürprizler yaşamazsak Ethereum'un buradaki 1600 dolarlara kadar çıkacağını ve olur da üzerinde tutunabilirse tekrar yükselişe devam edeceğini ben bekliyorum ve ümit ediyorum diyebilirim. Ethereum'un grafiklerine bağlı olarak Litecoin'i, Tron'u, Link'i yorumlayabilirsiniz. Zaten hepsi kısmen beraber çalışıyor arkadaşlar. Yani böyle ciddi düşüşlerde Bitcoin'e bağlı tüm piyasanın düştüğü durumlarda hangi altcoin'i aldığınızın çok bir önemi kalmıyor. Yani biri %10 düşer, biri %15 düşer, biri %20 yükselir, diğeri %25 yükselir. Hani bu şekilde düşüşler ve yükselişler beraber olur. Sadece oranlar değişir. Ama bu videoda özellikle bir ontolojiden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü ontolojinin grafiğine baktığım zaman şu çizgileri bir kapatayım. Grafiğine baktığım zaman 0.86 dolar seviyelerinde ciddi bir destek bölgesi görüyorum. Yani bunu bir günlük grafikte hemen şöyle bir göstermek istiyorum. Bir günlük grafiğe çektiğim zaman arkadaşlar şuralarda güzel bir bölge görüyorum. Yani bu bölge defalarca kez test edilmiş, direnç olarak çalışmış. 4 saatlikte baktığım zaman üstüne çıkıp tekrar altına düşmüş. Burası çok güzel çalışmış arkadaşlar. Şuraya da hatta şunlar bile bir deneme olarak sayılabilir. Tekrar şöyle geldiğimiz zaman buralarda da birkaç kez çalışıp sonra kırılıp tekrar aşağı düştüğünü görüyorum. Tekrar buralara geldiğim zaman yine aynı şekilde birkaç kez çalıştığını buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Burayı da hatta test olarak değerlendirebiliriz. Bundan sonra tekrar buralarda aynı şeyi görüyoruz. Tekrar grafiğimize, daha doğrusu bugünkü grafiğimize geldiğimiz zaman arkadaşlar bu seviyenin şurada kırıldıktan sonra ciddi bir yükseliş olduğunu görüyorum. O yüzden 0.86 dolar seviyeleri ontoloji için çok güzel bir alım seviyesi olarak değerlendiriyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Benim kendi yatırımlarımda kullandığım görüşlerimdir arkadaşlar. Yani doğru olur, yanlış olur. Buna net bir şey söyleyemem. Ama gördüğünüz üzere burayı kırdıktan sonra çok ciddi bir yükseliş göstermiş. Sonra bir düzeltme yapmış. Buraya kadar tekrar bir iğne atmış. Buradan geri sekmiş ve tekrar buraya iğne atıyor ama üzerinde kalmayı başarıyor arkadaşlar. O yüzden ben bu seviyelerden 0.85-86 dolarlara tekrar düşmesi durumunda kesinlikle alım yapacağım. Zaten Telegram kanalımızdan da bunun duyurusunu yaptım. 0.88'de yakaladım ve alım yaptım. Bunu da Telegram kanalımızdan duyurdum. Yani şu anda bile çok çok az bile olsa %5'e yakın bir kârdayız. Ama tabii ki ben %5 kâr etmek için almadım. Daha da yükseleceğini umuyorum. Tabii ki Bitcoin'in ve dominansın grafiğine bağlı olarak arkadaşlar bunu her fırsatta üzerine basa basa söylüyorum. Ontoloji dışında EOS'a da baktığım zaman önceki altcoin sepetimizde yer vermiştim. 2 gün önce paylaştığım videoda yer vermiştim EOS'a. EOS'un şu anda güzel bir alım seviyesinde olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani biz paylaştıktan sonra ben 24 Şubat'ta paylaşmıştım. Şu seviyelerden paylaşmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Şuralara kadar çıktı. Hatta şöyle bir bakalım.
Şu an tam da emin değilim ama %8'e yakın bir kar sağladık arkadaşlar. Ama sonrasında tekrar Bitcoin'in hareketlerine bağlı olarak ciddi bir düşüş gördük. Burası önceden gelen bir destek bölgemizdi zaten. Şu an üzerinde kalmaya devam ediyor. Dediğim gibi arkadaşlar, yani şu an tüm hepsini tek tek yorumlamaya gerek yok. Ama bütün altcoin'ler maalesef ki Bitcoin'in ani hareketlerinde çok değer kaybediyor. Çünkü Bitcoin'de şu şekilde bir sert düşüş olduğu zaman altcoin yatırımcılarının yatırımları short pozisyonlara gidiyor. Bitcoin'de short pozisyon açıyorlar. Aynı şekilde şu şekilde yükseldiği zaman da bu sefer long pozisyon açıyorlar veya spotta alım yapıyorlar. O yüzden altcoin'lerin Bitcoin'e bağlı olması çok normal aslında ve buna göre işlemlerimize yön verirsek zarar etmeyiz. Olabildiğince kar seviyemizi arttırırız. Bu videomuzda bahsettiğim Zcash, Link, Bitcoin Cash ve BLZ Coin ile ilgili de görüşlerim hala aynı. Eğer hala izlemediyseniz bu videoda bahsettiğim altcoin'leri tekrar izleyip eğer videoda bahsettiğim değerlerdeyse hala bahsettiğim coin'ler alış yapabilirsiniz, alım yapabilirsiniz. Tabii ki kendi araştırmalarınızdan sonra arkadaşlar. Yani genel olarak benim piyasa ile ilgili anlatabileceklerim bunlar. Görüşlerim bu yönde. Ben çok olumsuz bir hava görmüyorum açıkçası. Şimdilik en azından biraz olumlu bir hava gördüğümü söyleyebilirim. Altcoin'lerin hala zirvelerini yaptığını hiç düşünmüyorum. Hala güzel yerlere geleceğine inanıyorum. O yüzden sizlerin de biraz daha rahat olmasını, zarar ettiyseniz zararınızı kabullenip işlemlerinize devam etmenizi tavsiye ediyorum. Hala nereden alalım, nereden satalım gibi çok fazla soru geliyor. Yani nereden alalım, nereden satalım sorularına verebilecek net bir cevap hiçbir zaman olmaz arkadaşlar. Bitcoin'in nereye kadar düşeceğini veya nereye kadar çıkacağını kimse bilemez. Kahin değilseniz bunu bilemezsiniz. O yüzden her zaman bir coin varsa elinizde ve yükseliyorsa yükseldikçe kar satışı yapmanız lazım. Yani bir coin'i 100 dolardan aldıysanız 110 dolara çıktıysa aldığınız coin'in %10'unu veya kar ettiğiniz kadarını satıp tekrar devam etmeniz lazım. Olur da yükselirse tekrar kar satışı yaparsınız. Çıktığı yere kadar kar satışı yapa yapa gidersiniz. En son artık bu kar bana yeter deyip hepsini satarsınız. Ama yok, hiç kar satışı yapmazsanız ve 100 dolardan aldığınız coin 130 dolara çıktığı zaman hiç satış yapmazsanız bu sefer 120 dolara düşer, 110 dolara düşer. Tekrar bu sefer panik yapıp satarsınız. Bu sefer daha da yükselir. Yani bu tarz durumlarla karşılaşmamak için her zaman kar satışı ve altlardan toplama yapmak lazım arkadaşlar. Bu al sat taktiklerine uyduğunuz sürece inanın bana kar etmeye devam edeceksiniz. Zarar etmeye son vereceksiniz. Bunun garantisini verebilirim. Yani yatırım tavsiyesi veremem belki ama bu taktiklerin, bu stratejinin kesinlikle iyi bir strateji olduğunu garanti edebilirim. Yani o yüzden bu taktiklere uymanızı, bunları prensip haline getirmenizi tavsiye ediyorum. Bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.